Popüler kültüre hizmet etme olayı var ya, yani hani aslında bahsettiği, bizim de söylediğimiz şey, yani yaptığımız filmle alakalı bir yerde karşılığını göreceğiz diyoruz ya.
Evet, evet, evet.
Mesela biz Kadir'le şey dedik, başarıya giden yolda her şey mübah değil. Değil. Yani bizim için de öyle değil. Ha biz kendimizi yapalım, kanıtlayalım, gösterelim. Ondan sonra o başarı geldiğinde bak her şey yapmaya gerek de yokmuş. Yani illa popüler kültüre hizmet etmeye gerek yok. İlla nasıl diyeyim, ekmek neredeyse oraya gitmeye gerek yok yani hani.
İşte ben orada yanıldım.
Aslında yanılmadınız bence.
İlke fazilet, ilke hayır öyle bir şey yok. Çok güzel bir şey söylediniz. Bir oyun var. Kurallar belli. Siz o oyunu kuralına göre oynamadığınızda oyun dışı kalıyorsunuz.
Ama kendinizden ödün vermeden.
Aynen.
Evet.
Yani eski Türkiye olsa şimdi şey atıyorum, şimdi mesela bir espri yapacaktım ama bugünkü gençler onu anlamaz. Peki soyunacak mısın diyecektim sana.
Ha.
<laughs> Ama şu anda öyle bir şey geçerli değil.
Aynen, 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 aynen.
Yapsan da bir şey olmayacak yani.
<laughs> Aynen öyle. İş çok farklı bir raddeye geldi çünkü.
Aynen, ama böyle bir kural, oyunu kuralına göre oynamak varken biraz önce de o espri onun için yaptım. Yani artık kimse kendinden bir tamam oyunu kuralına göre oynayayım ama yani ne oluyoruz, buna ne gerek var?
O şey raddesine geldi. Sanat için soyunur musundan ünlü olmak için soyunur musuna geldi. Hani iş biraz değişti. O yüzden diyorum biz hep kendi aramızda da konuştuğumuz, kardeşim biz kendimizden ödün vermeyelim. Hani karakterimizden ödün vermeyelim. Bizim duruşumuz senaryomuzla da, diyalogumuzla da, insanlarla ikili ilişkilerimizde de hiçbir şekilde dedik bu bizi etkilemesin ve bunu çok şükür başarabildik. Bence sizin de hani bir noktada o kıymeti alacağı bir şey diyoruz ya, bir şekilde kıymet biliniyor, bir şekilde değeri görülüyor diye.
Bir sıkıntı var. Yani memlekette öyle bir durum var. Şimdi Feryal'in biraz önce anlattıklarından şimdi sosyal medyayı da ona göre kullanacağım. Şu platformları kullanmadım. Evet, bazı kuralları, bazı şeyleri de yapmak lazım. Ama bir önemli bir şey var. Kibir, ukalalık, üstten görme, bir de özgüven zannedip başka bir yola gidip kendini farklı göstermenin dışında ama bir şeyler yapmak lazım.
Tabii. Tabii. Hı hı. Hı hı.
Hani
Çok
Kesinlikle,
dışarıda olmak
ince bir
kesin.
lazım.
çizgi.
Acaba öyle görünüyor muyum
Mütevazilik.
<coughs>
Hah, aynen öyle.
düşünmemek lazım. Belki kaçırdığımız nokta saydığınız şeylerin kendimizde var mı? Acaba insanlar öyle mi anlar? Düşünmeden hareket et. Mesela bizim bu filmde biz bir şey yaptık ve çok herkesin, belki bizim sektördeki herkesin hayalidir oyuncuların kendi filmini yazıp yönetip oynamak.
Tabii canım, kendi filmini aynen.
Biz bunu yaparken ama hiç kimseyi kırmadık, hiç kimseyi dökmedik, hiç kimsenin üstünden geçmedik, hiç kimseye bir kalbini kıracak.
Evet, evet, evet.
Hemen yazsınlar yani.
Üstüne üstlük, üstüne üstlük.
Hemen her yere yazsın bir çalışanımız en aşağıdan en yukarıya desinler ki bu adamlar bize set içerisinde bir tanecik kalbimizi kırdı, bir tanecik bizi işte atıyorum para mı? Paramızı vermedi. Yani biz Allah'a şükür tertemiz bir iş yaptık, ayağımızda taşa değmedi bu süreçte.
Yoksa.
Çok önemli.
Ve üstüne üstlük şöyle bir şey vardı. Senaryoya biz Kadir'le o üretim sürecindeyken Benim evde buluşuyoruz, kafede buluşuyoruz. Sonuçta bizim çevremizde oyuncu, hep oyuncu arkadaşlarım. Ucundan kıyısından kim dokunduysa dedik ki o da yer alacak.
Evet. Bu
Yani onun da dedik
Çok güzel bir
yaşandı ya.
parmağı var.
şey bu.
Gerçekten.
Bir şekilde bak söylerken bile benim hoşuma gidiyor.
Dinleyen bile o yani. <laughs>
Hakikaten hiç hak hukuk yemedik. Çünkü zamanında bizim çok hakkımız yendi. Yani
Ya.
Oo.
şimdi burada çok doluyum.
<laughs> Yalnız bu konuda bir şey söyleyeceğim.
Ama
İlk programda hatırlar mısınız bilmiyorum. Hakan Bilgin'le konuktuk. Hakan Bey en son şey dedi programın sonlarına doğru. Siz rahatsızdınız, pardon. Siz hatırlar mısınız?
Yok, ben yoktum. Ben işte o Covid olmuştum.
Evet.
Sonat vardı tek başına.
Sonat Hanım vardı. Ya nasıl konuk buldunuz ya? Hikaye o kadar benzeş ki.
Evet.
İşte memur çocuğu falan bir sürü süreçlerden geçmiş. Şimdi sizin anlattıklarınızdan yola çıkarak söylüyorum. O kadar geçiyor ki her duygunuz.
hı hı.
Yani o yaşadıklarınız süreç falan. Güzel bir tevafuk olmuş bugün. Çok mutlu oldum
Aynen, aynen.
Evet.
Çok güzel.
kendi adıma.
Herkese dokunmuşsunuz siz bu işte. Bence başarılı olmama ihtimali yok.
İnşallah.
Bu kadar
Yok, yok.
Ona çok güveniyoruz biz ya.
iyi niyetle yola çıkılmış ki.
Yani Allah'ın adaletine çok güveniyoruz.
Kalbinizin ekmeğini inşallah böyle.
Biz çok içimiz o kadar rahat ki.
Kesinlikle biz.
Yani bugün burada belki çok komik gelecek. Ayak ayak üstüne atıp bu filmi anlatabiliyorsak gerçekten biz çok içimiz rahat.
Tabii, tabii.
Sadece film özelinde konuşmaya gerek yok.
Tabii.
Diğer filmin arkası, kamera arkasında da çok rahat olduğumuz için çok mutluyuz. İçimiz çok rahat. Tertemiz bir iş çıktı her şeyiyle birlikte. O yüzden gidin yani izlemeye.
Ne güzel. Harika.
Tabii ki.
<laughs> Ki bizim sektörde biliyorsunuz yani hani sadece film için değil, sizde de öyle.
<laughs> Herkes izlesin.
Hani eğlence sektörü çok kolay adam harcanır. Ve yani hani çok komik şeyler için çok kolay adam harcanır. Yani biz dedik ki bize yapılanı biz yapmayalım. Biz gerçekten o hakkı, hukuku, o dengeyi çok güzel tutturalım dedik. Valla karşılığında alıyoruz gibi duruyor. Yani
İnşallah.
İnşallah bir gün şunu demezsiniz. Bize yapmışlardı, biz yapmadık da ne oldu işte bak yapmak lazımmış.
yapmak...
O öyle yaptı da böyle oldu demezsin.
<laughs>
Bir de öyle şeyler tabii ki yapmayın, en iyisini yapıyoruz. Buradan da yanlış anlaşılmayayım. Çok iyi bir şey yapıyorsunuz. Doğru yolda Allah da size yardım edecek. Ben ona inanıyorum. Ama maalesef böyle bunu da duyduğum oluyor. Yani ne oldu da yapmadım işte bak buradayım falan diye böyle sonra serzenişler de oluyor yani.
Ya birinin üstüne basıp çıkmak çok kolay.
Çok
Gerçekten çok kolay.
Ya evet.
Yani birazcık çabayla kimseye zarar vermeden yükselmek daha tatmin edici ve hani böyle...
Ya bizde bir de sebat vardı. Her şekilde ikimiz özelinde söyleyeyim. Çok eski arkadaşım olduğu için bir şeylere hiçbir zaman bir isyan bayrağı çekmedik.
Aynen.
Yeri geldiğinde birimiz biraz yükseldiğinde oğlum Allah büyüktür.
Vardır bir hayır dedik.
Allah'ın adaleti kim tartışabilir?
Aynen.
Bir şey vardır. Biz doğru bildiğimiz yoldan bir şekilde ilerleyeceğiz. Nefes alıyoruz. Vardır bir riskimiz bir yerde. Biz onun peşinden. En iyi ne iş yapıyoruz? Biz bu işi mi yapıyoruz? Bu işin üzerinde çalıştık ve işte zaten buralara gelmemizde de zaten çok büyük bir adalet var yani.
Tabii.
Baktığınız zaman bizim daha filmimiz yayınlanmadı ama o filmi atıyorum 200 bin kişi sinemada izlese bile biz başarısız mı olmuş oluyoruz?
Tabii.
Biz bir başarı sağlamışız ki oralara kadar gitmişiz.
tabii.
Tabii.
Bir yerlerde galamız olmuş işte olacak yani.
Aynen öyle.
Hani Bir şekilde başarmışız zaten. Bunun izleyicinin sayısıyla doğru orantılı olduğunu düşünmüyorum ben.
Tabii.
Bir de bu iş ülkede maalesef sahne olayında, şarkı olayında bir şey diyemem ama sahne olayında da öyle. Sizin şeyde de hep aynı isimlerin etrafında dönüyor. İnan bana artık gençler, ben çok fazla
Evet.
Kesinlikle.
insanlar konuşuyor. Yani ne olur artık değişsin. Yani hep aynı isimler, hep aynı isimler. Sanki başka memlekette üretim olmuyormuş, yapılmıyormuş gibi. O yüzden de gerçekten ben de yapımcınızı tebrik ediyorum.
Evet.
Sadece en azından bir kendinizi gösterip aa işte varmış bak olabiliyormuş birileri de desinler ki gelir.
Evet.
Bence 4, 5, 6'da gelecek yani.
İnşallah,
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
inşallah ki o söylediğiniz şey gerçekten o kadar, şimdi insanlar şunu unutuyorlar. Şimdi birazcık sektörel bir yerden gireceğim. Yurt dışında bir aktör, bir aktrist bir film yaptığı zaman 2 yılda bir tane yapıyor. Kariyeri boyunca 10 tane filmi oluyor, 15 tane filmi oluyor böyle hani gerçekten. Hani istisnalar kaideyi bozmaz. Bizde insanların dizi sektörü komedi anlamında olmadığı için bir karşılığı yok çünkü reyting olarak, maddi olarak karşılanamıyor. Dolayısıyla sürekli film yapılıyor komedi anlamında. Hep de komedi oyuncusu algısı şuradan öte gitmiyor. Hani oradan çıkamıyorlar ve aynı ismin aynı hafta 3 tane filmi giriyor.
Evet.
Yani bu olacak.
Ya burada yapımcımıza teşekkür etmenizin sebebi şu aslında. Oyuncunun suçu yok ki. Oyuncu çağırır, parasını aldığı her yerde oynar. Bir şekilde para alıyor çocuk.
İşte Kıvanç, ben buradaki sorulardan bir tanesi. Her sezon bir filmi var. Geçen sezon 4 film yapmış.
Evet.
Var var, evet evet.
Evet, niye oynamasın? Para çok omel. Adam işini yapıyor.
İşte evet.
Evde mi otursun? Okey. Ama bir yapımcının da çıkıp ya bu iki tane yetenekli çocuk var burada ya, hani çok da iyi görünüyorlar. Aa bunlar yakında arkadaş. Bir enerji bir şey var.
Tabii.
İnanıp bize böyle bir kapının açılması bizim için gerçekten onur verici ve gelecek içinde
Çok güzel.
Bence alttan gelenler için de büyük bir bence
evet işte
Örnek de olacak bir şey.
ya kesinlikle olacak.
örnek teşkil edecek bir şey.
Bakın az önce fragmanı izledik. Bizim fragmandaki oyuncuların çoğu daha önce komedi oynamadı.
Evet.
Evliya haricinde yok.
Uğur Aslan komedi oynamadı.
Ya Evliya Yalçın. Görkem de oynamadı.
Görkem
Görkem hiç
Görkem evet.
Sevindik oynamadı keza.
oynamadı.
Bülent Alkış tamam oynadığı karakter sert mizaçlı bir karakter ama bir komedi filminde yer almadı.
Bir komedi filminde oynamadı.
Hani ya,
Ya hepsi şeref verdi. Yani Görkem kardeşime de selam olsun. Görkem hiçbir komedi filminde rol almamasına rağmen benim filmimde geldi konuk oyuncu oldu. Yani bunu eğer bize güvenmese, inanmasa, sadece arkadaşlık uğruna adam o hakkını burada mı kullanırdı?
aynen öyle. Aynen öyle.
Doğru.
Tabii.
Uğur Aslan
Tabii.
Uğur abi bize çıkarken teşekkür etti. Ya bu ne kadar gurur verici bir şey.
Bana böyle bir şans verdiğiniz için size teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Biz ne dedik?
Çünkü komedi
Ya ne kadar.
Ya estağfurullah abi dedik, sen geldiğin için biz...
oynadı ve o kadar istediği bir şeymiş ki yani adam.
Yani öyle bir ortam vardı ki bizim setimizde. Hani hep diyorlar ya biz çekerken çok eğlendik. Hayır abi. Biz çekerken eğlenmedik ama çekerken herkes çok mutluydu.
Gönlümüz eğlendi.
Bak eğlenemeyiz. Çünkü iş yapıyoruz.
İyi bir iş yapıyorsun.
Bir iş var ortada. Komedi de çok ciddi bir iştir gerçekten. Hani doğru komedi çok ciddi oynandığı zaman karşılığını alır. Ben buna inanıyorum. Biz orada o ciddiyeti yaparken çok eğlenmiyorduk ama çok mutluyduk. Herkes çok mutluydu. Evliya geldi dedi ki Allah Allah dedi, bu kadar uzun süre sonra dedi bağırış çağırış olmayan, herkesin birbirinden rica ettiği güler yüzlü bir set dedi.
Ne kadar güzel.
Biz her şeyi önceden düşünmüştük ama.
Uğur abi geldi.
Yani bağırmamak için bile herkese birbiriyle bağlantılı kulaklıklar taktık. Sokağın ortasında birbirinize bağırmayın.
Tabii.
Yani <laughs> iğrenç bir şey çünkü bundan biz nefret ediyoruz. Hep bir sette bağırış vardı.
Çünkü şimdi şey vardır çünkü bir hani siz de biliyorsunuz durumu kotarma durumu vardı ya. Işık gidiyor 3, 2, 1. Ya onu duymayalım biz ya.
Ne bağırıyorsun abi yani?
Biz onu duymayalım yani. Hani insanlar çünkü orada geriliyor bu sefer oyuncu ben ne yapacağım diyor. Işık gidiyormuş diyor. Biz şöyle oluruz. Arkadaşlar oyuncu hazır, girelim kayda. Oyuncu da haberi bile yok. Yani biz bu süreci gerçekten çok böyle profesyonel yönettik çok şükür.
Ne güzel.
Onda da
Komedi çünkü öyle bir şey değildir. Komedi sette gerginlik yaşandığı anda oyuncunun down bitti
bitti.
Doğru.
yani.
Bitti.
Nasıl oynayacaksın?
Ekrana yansır doğru.
Bizim çoğu dizimiz zaten dram işte hayırdır falan olduğu için orada çok düşseler de önemli değil.
Tamam.
Ben şimdi deli deli hareketler yapacağım biraz sonra. Ben düşer nasıl yapayım yani?
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
O yönden biz çok rahattık. Kendi işimizi yaptık.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Vay, biz çok
Çok teşekkür ederiz.
Biz
teşekkür ederiz.
Nasıl geçti
Bitti mi?
çok teşekkür ederiz.
vakit anlamadık
Ağzınıza, evet,
Geçti mi gerçekten
gerçekten.
ağzınıza sağlık. Vallahi geçti.
o kadar ya?
Aa,
Aa, daha dur, daha anlatacaklarımız var.
Daha tahmin ediyorum. Olay ikiye saklıyor. Olay parayı ikiye sakladık onları da.
Olay para ikiye.
Bak Feryal 1, 2, 3 ne konuştuğunu hepsini hatırlıyor. Ya kusura bakma biz de 1000 tane konuk çağırdığımız için.
ben
<laughs> O kadar nokta atışı, o kadar iyi hatırlıyorsun ki süpersin valla.
de her gün programa gitmediğim için unutmam.
Yolunuz açık olsun,
Çünkü şey çok
Çok
gişeniz bol olsun.
kıymetli benim için
Çok
teşekkürler.
program.
Çok
Senin de
Teşekkür ederiz.
sağ olun.
teşekkürler.
şarkının şansı bol olsun.
Çok sağ olun.
İnşallah.
Sahnelerin
İnşallah. Çok
Amin,
dolsun taşsın
olsun.
amin.
inşallah ama böyle bırakmıyoruz. Canlıyla yeni bir şarkıyla bitiriyoruz.
Bir tane evet. Yıldız Tilbe okuyalım.
Aa, harika.
Aha.
Evet değerli izleyiciler, az sonra yeni konuklarla tekrar birlikte olacağız.